1 Kasım Salı günü 12 adında bir etkinlik var. Ziya Bey düzenliyor, organize ediyor, Ziya Kızıltan. Veyahut da doğru eşleşmeler olmuyor. Ziya Bey beni aradı. Böyle bir şeyi yapay zeka ile, bir aplikasyon ile sağlayacaklarını, katılımcılardan ve ziyaretçilerin çok iyi eşleşeceği bir organizasyon, çok verimli bir organizasyon olacağından bahsetti bu 12'nin. İnşallah Ziya Bey'in bu organizasyonu Türkiye'de bir çığır açacakmış gibi geldi bana. Heyecanlandırdı, yalan yok. İyi bir fikir gördüğüm zaman ona yapışıyorum. Onun ülkemiz için faydalı olması için uğraşıyorum. Bir aplikasyona bilgilerinizi giriyorsunuz. Sizi eşleştiriyor algoritma ve o aralarda seminerin, etkinliğin aralarında gidip de aranmak zorunda kalmıyorsunuz. Böyle başı kesik tavuk gibi ilgili kişiyi buluyorsunuz diye iddiası var Ziya Bey'in. Bunu 1 Kasım'da göreceğiz. Ama ben dediğim gibi Ziya Bey'in projesini çok tuttum. Şimdi de etkinlik alanına gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Hepimizin bir hayatta bir amacı var, bir hayali var, bir hedefi var. Ve o hedefi de 12'den vurmaya çalışıyoruz.
Ha, süper. <laughs>
İşte burada 12'den hayatta hedeflerimizi vurabileceğimiz, ulaşabileceğimiz bir konsept ortaya çıkarttık. Bir de 12'yi aldık, konseptin içine de yerleştirdik. 12 kişiyle tanıştırıyoruz etkinliğe katılanları. Sunumlarımız 12 dakika gibi böyle akılda kalıcı bir bizzat oradaki verimsizliği görme şansım oldu. Yani günün sonunda bir bütçe harcıyorsunuz, bir zaman harcıyorsunuz, etkinliğe gidiyorsunuz, beklentileriniz var.
Evet.
Ama karşılığını alamayınca düşünmeye başlıyorsunuz. Ya bu nasıl olsaydı bu etkinlikten maksimum verimi elde edebilirdik gibi. Bütün o daha önce yaşadığım bu sorunlar, problemler bende pandemiyle birlikte artık fizik online'ın da böyle hayatımıza girmesiyle birlikte dedik ya bu online'ın gücüyle fizikselin gücünü birleştirip bunu nasıl çözebiliriz? Ve 12 ortaya çıkmış oldu.
Harika.
Çözdüğümüz en büyük problem şu aslında, iş hayatındaki doğru insanları biz bir araya getiriyoruz. Yapay zeka ile B2B matchmaking yapan bir hibrit event teknolojisi geliştirdik. Bu teknolojiyle hem fizikseldeki etkinlikleri hem de online'daki etkinlikleri daha verimli ve daha keyifli hale getiriyoruz. Etkinliğe katılmadan önce tüm katılımcılar bizde bir süzgeçten geçiyor. Yani böyle her ücretini ödeyenin biletini alabildiği bir konsept yok. Önce başvuruyorlar. O etkinliğin konseptine göre sorduğumuz sorularla o katılımcı adayı şayet o profili doğruysa fiziksel etkinliğe katılmak için sonra bilet alma aşamasına geçiyor. Değilse o kategoriyle alakalı kontenjanımız doldu deyip online tarafa yönlendiriyoruz. Online'da ise Limitsiz bir aslında katılımcı kitlemiz var.
Hı hı hı.
Farklı şehirlerden, farklı ülkelerden de katılım alabiliyoruz oraya. Dolayısıyla daha etkinliğe gelmeden önce sizin firma olarak nasıl bir firma olduğunuzu, hangi büyüklükte olduğunuzu, neler ürettiğinizi, nelere ihtiyaç duyduğunuzu biliyoruz. Sorulara verdiğiniz her cevap, siz verdiniz muhtemelen değil mi o sorulara?
Verdim, evet.
O cevapların hepsi sizi arka tarafta etiketledi.
Hı hı.
Sizin şu anda mesela 25-30 tane etiketiniz var içeride kullanıcı olarak. Ve biz şimdi arka tarafta algoritmaları hazırladık. Dedik ki şu etikete sahip kişiyle şu etikete sahip kişi mutlaka tanışmalı. Nedir o? Amazon konusunda danışmanlık yapan biriyle Amazon konusunda doğru çözümlere ihtiyacı olanları mutlaka eşleştir dedik. Bunun gibi her etiketin eşleşme puanını belirledik. Yani muhtemelen o gün geldiğinde sizin yaklaşık 400 kişi olacak içeride etkinlikte, fizikselde.
Hı hı hı.
400 kişi arasında tanıştığınızda en büyük ticari değeri ortaya çıkartacağınız kişileri biz algoritmalarla tarayıp önünüze koyacağız.
Harika.
Hatta etkinlikteki o eşleşmeden önce size şunu da soracağız. Serkan Bey, biz hesapladık. En doğru 50 kişiyi çıkarttık. Bir bakar mısınız bu 50 kişiden tanıdıklarınız var mı diyeceğiz. Siz bakacaksınız ya ben Ziya'yı tanıyorum, Mehmet'i de tanıyorum, Hasan'ı da tanıyorum. Onları seçeceksiniz. Tanıdıklarınızı da ayıracağız. Tanımadığınız en doğru kişiyle sizi içeride bir araya getireceğiz bu uygulama sayesinde.
Mükemmel. Bulduğunuz sisteme ben hayran oldum, açık söyleyeyim. Yani çok iyi işler çıkacağını düşünüyorum ve hatta bu ikinci etkinliğiniz. Bunun 20'lere 30'lara çıktığında çok daha yani algoritmanın da mükemmelleşeceğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Bravo. Orası çok önemli çünkü şunu yapıyoruz mesela. Biz eşleştik diyelim toplantıda. O tanışma toplantısı sonrasında ikimize de bir soru seti geliyor.
Evet.
3 tane soru geliyor. Birinci soru şu. Bu eşleşmeyi nasıl buldunuz diyor. İkimiz de 5 yıldız verirsek bizim algoritma arka tarafta Serkan Bey ve Ziya Bey'in profili gibi olan insanları daha fazla bir araya getirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Şayet ikimiz de 3 yıldız verdik, 2 yıldız verdik. Bu sefer bizim gibi profiller birbirinden uzaklaşmaya başlıyor. Dediğiniz gibi ikinci, üçüncü, dördüncü, ya amacımız iş dünyası içerisindeki en doğru ve en sonuç odaklı eşleşmeleri yapan bir platform haline getirebilmek bunu.
Tabii tabii. Ondan sonra benzer kitlelere de ulaşılabilecek. Ya verinin birikmesi lazım.
Evet.
Ben bu projede ne diyeyim çok büyük gelecek görüyorum.
Kesinlikle.
Ya inşallah.
İnşallah hep birlikte.
Yani bakın dediğim gibi ya o kadar mantıklı ki gerçekten bir verimsizlik var.
Evet.
Mesleğim de endüstri mühendisi yani <laughs> bizim işimiz bu, hani verimlilik arttırma üzerine kurulu, sistem kurma üzerine kurulu.
Süper.
Ben hayran oldum projenize. Çok güzel bir şey çıkacağına eminim. Nasıl katılacak insanlar bu fuara?
Nasıl katılacaklar? oniki.net bizim web sitemiz.
Hı hı.
Bu oniki.net'e girdiğinde yazıyla oniki.net'e girdiklerinde biz şimdi eticaret, eihracat dikeyinde bir etkinlik serisini başlattık.
Yazıyla.
1 Kasım'da buradayız, Hilton'dayız, İstanbul'da. 29 Kasım'da Kayseri'deyiz ve 27 Aralık'ta da İzmir'de olacağız.
Hı hı.
Bu üç şehire şimdiden rezervasyon yapabilirler fiziksel ve online tarafına.
Hı hı.
2023 programımızda hazırlıyoruz. Buraya girdiklerinde bilet alma tarafına doğru yönlendiklerinde uygulamayı indirmeleri gerekiyor telefonlarına. 12'nin hemen App Store ve Google Store'lara girip 12 uygulamasını indirip orada bir profillerini oluşturuyorlar. Kendi önemli.
Evet, bu profil oluşturma beni siz aradınız, anlattınız, çok önemli.
Evet, evet.
Orayı da detaylı anlatırsanız.
Mesela işte resminizi, firmanızı, web sitenizi gibi bilgilerinizi koyduktan sonra önce bir hemen etkinlikleri görüyorsunuz. Profilinizi oluşturduktan sonra etkinlikleri görüyorsunuz. İşte İstanbul'u seçiyorsunuz, başvuruyorsunuz. Karşınıza yanlış hatırlamıyorsam ya 12-13 tane soru var. O soru setlerini çok doğru cevaplamanız lazım. Yanlış cevaplarsanız algoritma da sizi yanlış insanlarla tanıştırır. Yani sorduğum sorular basitçe şunlar.
Evet.
İşte şirketinizin işte kapasitesini soruyoruz. Kaç yıllık bir şirket, aşağı yukarı işte ne kadarlık hacimler ürettiğinizi soruyoruz. Şirketinizin büyüklüğünüzü anlayabilmek için.
Okey.
Sonrasında da siz hangi dikeylerde çözümler üretiyorsunuz, hangi sektörlerde ürünler üretiyorsunuz, tedarik ediyorsunuz. Bunları anlamaya çalışıyoruz ve kimlerle sizi tanıştırsak sizin için en doğru seçimler olur. Onları seçiyorsunuz orada farklı dikeylerde. Bu sorulara cevap verdiğiniz anda arka tarafta biz artık çok rahatlıkla sizi doğru insanlarla içeride eşleştirmeye başlıyoruz.
Harika. Sitemizden girecekler, kayıtlarını yaptıracaklar.
Evet.
Kontenjan dahilinde olduğunu da belirtelim.
Evet, burası çok önemli.
Burada çok önemli.
Fiziksel tarafında 400 sınırımız var. Yani bizim hiçbir zaman şöyle bir iddiamız yok.
Hı hı.
Biz 1000 kişi, 5000 kişi, 10.000 kişi, 20.000 kişi olacağız demiyoruz. Hatta ben sayı arttıkça verimin düştüğüne inanıyorum. Yani ne kadar konsantre ve doğru insanları biz bir araya getirirsek biz o kadar büyük ticari değer ortaya çıkartmak istiyoruz. Yani amacımız kalabalıklarla şov yapmak değil, amacımız doğru insanları bir araya getirip ticari değer oluşturmak. Yani burada da o yüzden mesela bu etkinliğe örneğin işte 1000 başvuru gelecek. Biz onların arasındaki en doğru 400'ü bir araya getireceğiz. Bir sonraki etkinliğe işte sizlerin de desteğiyle bu sefer 2000 başvuru gelecek. 2000 içerisindeki en iyi 400, 5000 içindeki en iyi 400, 10.000 içindeki en iyi 400. Bu giderek bizi kıymetli hale getirecek.
Kesinlikle. Çok başarılı.
Ticari değer ortaya çıkacak. Şimdi ben bir organizasyon şirketi sahibi değilim.
Hı hı.
Ben bir etkinlik ajansı sahibi değilim. Ben aslında bir teknoloji girişimcisiyim. Burada bu endüstrinin içerisinde çok önemli bir problem var. Doğru insanlar bir araya gelince müthiş ticari değerler çıkıyor ama acayip sürtünmeler var.
Evet.
Bunu çözmek için yola çıktık ve bunu çözmek bizim gayretimiz. Ve gözümde de şunu yapıyoruz aslında. Biz gerçekten dünyayı değiştirecek bir iş yapıyoruz 12'de. Neden? Çünkü iş hayatının en büyük problemini çözüyoruz. Doğru insanları bir araya getiriyoruz. Siz belki doğru bir kişiyle tanışmak için yüzlerce kilometre uçuyorsunuz, on binlerce dolar para harcayıp fuarlara katılıyorsunuz, onlarca kişiyle akşam yemeği, öğle yemeği yiyorsunuz. Sırf doğru biriyle tanışıp iyi bir ticari bir anlaşma yapıp işinizi bir sonraki seviyeye taşımak için. Biz şimdi diyoruz ki Serkan Bey yorulmayın.
500 kişinin olduğu etkinlikte seçilmiş ve kaliteli bir kitlenin geleceği etkinlikteki en doğru 12 kişiyle sizi aynı günde tanıştıracağız diyoruz.
Hı hı. Harika.
Yani sizin ne kadar varlıklı olursanız olun satın alamayacağınız tek bir şey var: zaman.
Evet.
Size zaman kazandırıyoruz aslında.
Son bir şey söylemek istiyorum.
Vereceğiz.
Bizim aramızda Ziya Bey'le bir işbirliği yok. Ben tamamen Ziya Bey'in bana anlattıklarıyla çok heyecanlandım. Gerçekten ben değer odaklı işlere çok kıymet veriyorum. Zamanımda, paramda oraya feda olsun diyorum ülkemiz için, çalışanlarımız için, arkadaşlarımız için.